Değerli arkadaşlar, herkes kur garantili mevduatı konuşuyor. Nedir bu kur garantili şey diye herkes birbirine soruyor. Bakın değerli arkadaşlar, bu hazinemizin altına konulmuş bir bombadır. Hazinemizin altına bağlanmış bir hortumdur. Bunu böyle algılayalım ama bunu çok efendim müthiş bir buluş bulmuşlar gibi açıklıyorlar. Bakın size anlatayım. Tayyip Erdoğan bundan 3 ay önce dolar 8 lirayken faiz sebep enflasyon sonuç dedi ve Merkez Bankası'na talimatla faizi düşürttü. Bunun sonucunda doların pek artmayacağını düşünüyorlardı ama dolar 18 liraya fırladı ve sarayda panik başladı. Sarayda iki lobi vardı. Birisi efendim dolar fırladı, ne yapalım? Dolarlara el koyalım. Sermaye kontrolleri koyalım diye Tayyip Erdoğan'ı ikna etmeye çalıştılar. O ülke için çok büyük bir felaket oluştururdu. Başka bir kanatta ya böyle dünyadan koparız, faizi de yükselt diyemeyiz Sayın Erdoğan'a, ne yapalım? Örtülü bir faiz yükseltme aracı bulalım. Nedir? Kur garantili mevduat sistemi. Bakın ne büyük bir cinlik. Ne diyor kur garantili mevduatta? Zaten bankalardaki paraların 3'te 2'si dolardaydı. Geri kalan 3'te 1 Türk lirasında kalan yurttaşımıza diyor ki sen Türk lirasındasın ama ben senin paranı dolar gibi sayacağım. Dolar ne kadar artarsa sana o kadar faiz vereceğim diyor. Değerli arkadaşlar, bu ülkemiz için bir utançtır. Yerli ve milli olduğunu iddia eden bir iktidar paramızın tamamını Amerikan dolarına bağlıyor. Bundan daha büyük bir mandacılık ben düşünemiyorum değerli arkadaşlar. Buna bu milletin meclisinin evet demeyeceğini düşünüyorum. Bakın 2001 yılında bu yola gidildi. Sonucunda kur garantisi verilmişti. Dolar belli bir süre 600'de kalmıştı. Ama eninde sonunda öyle bir patladı ki 3 katına yükseldi ve ülke iflas etti. IMF'lik olduk değerli arkadaşlar. Kısa vadede işe yarar ama 3 gün, 3 hafta, 3 ay ya da 13 ay sonra eninde sonunda patlar ve bu enkazın altında hepimiz kalırız. Bakın arkadaşlar, bu uygulama başladı. Nasıl başladı? Hazine Bakanımız bir tweet attı. Twitter'ı çok seviyor kendisi. Tweet attı. Tweetle başlattı. Dedi ki, ey yurttaşlar, gidin Türk liranızı bankaya yatırın ve ben ona dolar garantisi veriyorum dedi. Eğer dolar çok artarsa farkını hazineden ödeyeceğim dedi değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu ülkede yasa çıkarma yetkisi nerede? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değil mi? Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir yasa teklifi sunuldu. Daha cuma günü biz bu yasa teklifini görüşecekken 15 gün önce bu uygulama başlatıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi buna sessiz mi kalacak arkadaşlar? Bakın yasa yapma yetkimiz gasp edilmiş, Hazine Bakanı bir tweet atıyor, ben uygulamayı başlattım diyor. Şu ana kadar uygulamaya da 100 milyar TL para yatırıldı. Ben de gittim bankaya sordum. Ya arkadaşlar başlattınız mı? Evet başlattık efendim dediler ve sözleşme de burada değerli arkadaşlar. Diyor ki parayı yatır, kur garantisini veriyorum. Kimin parasını kime veriyorsun ey Sayın Nebati? Kimin parasını kime veriyorsun? Milletin vergileri hazineye yatırılıyor, öyle değil mi? Hazinedeki parayı diyor ki bir avuç dolar sahibine. Paran, doların efendim yükselirse milletin vergileriyle sana kur garantisi veriyorum diyor. Değerli arkadaşlar, bizler buna sessiz mi kalacağız ya? Tüy bitmemiş yetimin hakkını bir avuç dolar baronlarına aktarmak kimin hakkıdır ya? Nasıl diyorsunuz? Faizde olanlara hamuduyla para aktaracaksınız ve buna sessiz kalacak milletin vekilleri. Öyle mi değerli arkadaşlar? Değerli arkadaşlar bakın, buna sessiz kalmamalıyız. Bakın şu anda 100 milyar lira yatırıldı. Yakın zamanda bu paranın 600 milyar liraya çıkacağını düşünüyorum. Diyelim ki 13 lira kur, değil mi? 15 gün önce olduğu gibi 18 liraya fırladığını düşünün. 300 milyar lira maliyet çıkacak bu milletin evlatlarına, biliyor musunuz? Kim ödeyecek bu parayı arkadaşlar? Hazinemiz. Neyle? Para basarak ödeyecek. Ne olacak? Enflasyon daha da pırlayacak ve milletin alım gücü yok edilecek. Buna sessiz kalmamalıyız. Bakın torba yasada skandal bir madde var arkadaşlar. İşte bu yüzden çıkan skandal bir madde var. Ne diyor biliyor musunuz? Başka merkez bankaları Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na para yatırırsa o paralar haczedilemez diye bir yasa teklifi geldi saraydan. Değerli arkadaşlar, Katar'a gittiniz, el avuç açtınız. Azerbaycan'a el avuç açtınız. Şimdi düşman dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri'ne el avuç açıyorsunuz. Onlar diyor ki
Tamam, tamamlayalım lütfen.
bak benim paramın haczedilme riski var. Bu paramın haczedilmemesi için yasa çıkar diyor, yasa. Ve bu yasayı meclise gönderdiler. Utanmadan, sıkılmadan. Bu acaba bu ülkenin vekilleri bu yasaya sessiz mi kalacaklar değerli arkadaşlar? Düşünebiliyor musunuz? Demokratik bir ülkede o ülkeye para yatıranlar aman benim param haczedilmesin diye İngiltere parlamentosunda, Alman parlamentosunda yasa çıkaracaklar. İşte arkadaşlar, tefeciye düşenler emir alırlar. Borç alanlar emir alırlar. Sizler de tefeciye düştünüz. Arap Emirlikleri'ne el açıyorsunuz. Katar'a el açıyorsunuz. Katar'a Kıbrıs'la ilgili taviz veriyorsunuz. Şimdi Arap Emirlikleri diyor ki para vereceğim ama param risk altında. Sizin ülkeniz batıyor. Bu para haczedilebilir. Haczedilmemesi için yasa çıkar diyor değerli arkadaşlar. Buna Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin La Casa de Papel diye bir dizi var. İzleyenleriniz vardır. İspanya Merkez Bankası soyuluyor. Tüfeklerle, toplarla, tanklarla ama soyuluyor. İçeri giriyorlar ve euroları basıyorlar. Bu euroları da alıp fakirlere dağıtıyorlar. Aynen bir Robin Hood hikayesi. Bakın arkadaşlar, La Casa de Papel filmi sarayda da çekildi. Sarayda hiç tankla topla değil. Çünkü hırsıza kilit dayanmaz ya, hırsız içeride. Sarayda Merkez Bankamızın soyulma planı yapıldı. 3 yıl önce 128 milyar dolar soyuldu Merkez Bankamızdan. Halkın parası soyuldu. Şimdi de geçtiğimiz ay büyük bir dolar manipülasyonuyla karşı karşıya kaldık. Sarayda planlandı bu. Sayın Cumhurbaşkanı yaptı demiyorum. Ama eğer bir daha kandırılmadıysa Sayın Cumhurbaşkanı da buna alet oldu. Değerli arkadaşlar, dolar 8 liraydı. Sayın Cumhurbaşkanı yeniden faiz sebep, enflasyon sonuç dedi ve faizleri düşürme talimatı verdi. Millet buna inanmadı ama birileri ne olacağını biliyordu. Faizin düşürüleceğini biliyordu. Gittiler dolar aldılar 8 liradan 9 liradan ve faizin daha da düşürüleceğini haberlerini aldılar. Nebati'nin kardeşi ne dedi? 100 baz puan düşürülecek dedi. Tıpkı dediği gibi oldu. Birileri faizin düşürüleceği kararını önceden alıyordu. Dolarları 8 liradan, 10 liradan, 11 liradan cukkaladılar ve 20 Aralık gecesine gelindiğinde yeni bir plan devreye sokulacağını da haberleri vardı. Ne yapılacak? Merkez Bankası dolara garanti verilecek. Bundan da haberleri vardı. Dolarlar toplanmıştı belli ellerde ve 20 Aralık gecesi düğmeye basıldı. 20 Aralık'a kadar da Sayın Nebati çok güzel söyledi. Küçük yatırımcı dolarları aldı dedi. Hangi rakamlardan aldı onu da ilan etti. 15 liradan, 16 liradan, 17 liradan küçük yatırımcıya dolarlar geçti. Bunlar da açıklandı. O gecede değerli arkadaşlar Merkez Bankası'ndan milyarlarca dolar daha cukkalandı maalesef. Maalesef diyorum. 17-18 milyar dolar daha para Merkez Bankası'ndan boşaltıldı ve Merkez Bankamız soyuldu, küçük yatırımcı çarpıldı. Değerli arkadaşlar, birileri servetine servet kattı ve küçük yatırımcılar çarpıldı, milletimiz çarpıldı. Biz kimin temsilcileriyiz? O büyük sermayedarların mı? Yandaşların mı temsilcileriyiz? Soyguncuların, hırsızların mı temsilcileriyiz? Hayır değiliz, olmamalıyız. Biz halkın temsilcileriyiz. O küçük yatırımcıların temsilcileriyiz. Onların haklarını koruyacaksak şimdi bu araştırma önergesine evet oyunu vereceğiz. Yok hırsızın temsilcisi, arsızın.
Tamamlayalım lütfen. Tamam.
Önergesine hayır diyeceğiz. Biraz sonra meclis iradesini ortaya koyacak. Milyarlarca doları götürenler Merkez Bankası'nı soyanlardan yanalar mı? Yoksa çarpılan, çarpıtılan halkın yanındalar mı? Bunu göstereceğiz. Merkez Bankası kararları nerede alınıyor? Sarayda alınıyor. Saraydakiler bu kararları biliyorlar ve ona göre pozisyon alıyorlar. Yandaş sermayedarlarına ona göre pozisyon aldırıyorlar. Biz halkın çıkarlarını düşünmeliyiz değerli arkadaşlar. Bak şimdi de kur garantili mevduat getiriyorlar. Kime? Dolar sahiplerine. Halk perişanlık, sefalet içinde, onlara bir garanti yok. Onlar her gün enflasyon altında eziliyor ama o dolarları cukkalayanlara şimdi de kur garantisi getiriliyor. Bu torba yasada Cuma günü meclise gelecekmiş. Bu torba yasaya da bu milletin temsilcileri evet mi diyecek, hayır mı diyecek? Bunu da göreceğiz değerli arkadaşlar. Gelin hep beraber hırsızın, arsızın yanında olmayalım.